Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Hacer'in Köy Hayatı kanalına hoş geldiniz canlar. Benim dünden kalan yemeklerim vardı arkadaşlar. Daha doğrusu yemeğim vardı. Fırın yemeğim. Bugün ben onu ısıtacağım. Yanına da bir şey hazırlamadım. Yoğurt pekmez koyacağım diyeceğiniz sürekli mi aynı değil ya. Sürekli de aynı değil gerçekten. Dün işte fırın yemeği sürdüydüm. Fırın yemeğimiz de bugün bitsin arkadaşlar. Yarın da hastanem var zaten. Allah büyük. Dualarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Yarın ultrasona gireceğim. İnşallah sonuçlarım iyi çıkar. Dualarınızı yer gök duayla. İnşallah önemli bir şey çıkmaz. Bu sefer de kesin bir düzelmemiş bir altı ay daha tedavi dirse doktor ameliyat isteyeceğim. Ameliyatımı olmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah geçmiştir de. Ben sürekli hap kullanıyorum arkadaşlar. Hap da beni psikolojik olaraktan iyice dağıttı. Sinirlerimi bozdu. Bakalım Allah büyük. İnşallah yarın sıkıntı çıkmaz. Ben yemeğimi hazırlayayım arkadaşlar da. Daha doğrusu yemeğim ısınsın. Saatimizde daha bayağı bir var. Ben bulaşık makinesini boşaltacağım arkadaşlar. Akşam misafirim vardı. Onda bulaşık makinesini daha boşaltmadım. Bulaşık makinesini de görüyorsunuz. Full duruyor. Bugün çalıştırdım. Niye şimdiye kadar boşaltmadınız diyeceksiniz ama boşaltmadım arkadaşlar, biliyorsunuz. Oruçta insan halsiz, tahatı olmuyor. Hep ıvır zıvır. Bir de arkadaşlar ben sürekli videomu yedi buçuk sekiz arasında atıyorum. Dünya ablanın birisi yazmış, Hacı sen video atmıyorsun artık diye. Aslında ben her gün videomu atıyorum ama videom herhalde düşmüyor. Bakarsanız sevinirim arkadaşlar. Standart yedi buçuk sekizde atıyorum ben her gün. <clears throat> Yemeğimin altını kapatayım yeter. Fokur fokur kaynayıp duruyor. Engitlerimi pişecek sanki ısındığı yeter. Böyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ıvır zıvır. Makineyi doldurmuş. Bir de yarın hastaneye gideceğim arkadaşlar. Şimdiden boşaltayım da yarına hazır olsun. Akşamki yediklerimiz olur. Onları da çok değil zaten elimde yıkayıveririm. Şöyle temiz temiz kullanalım. Bayağı da çıkmış. Çekirdeğiydi, şunuydu, şunuydu derkene çıkmış. İşte turşu kavanozumuz boşalmış. Makineye koydum arkadaşlar, yıkanmış. İşte kahve fincanları yanının sunumu. Su bardağı, su bardakları. Her gün aynı iş, her gün aynı iş arkadaşlar. Sabahla kalk, ahır, pece, dağ var, at, bir de bugün atı Ramazan'ın arkadaşı demeyeyim de tanıdığı bir amca vardı. Onda dışarıya çıkardı arkadaşlar. Atın altını kurudum. Altını kuruyana kadar akından karayı seçtim. Nasıl zormuş atın altını kurumek. Gerçekten Ramazan oluyormuş da bazı işlerden yırtıyormuşsun ben. O da olmayınca bütün işler de bana kaldı.
Ucunu yırttık. Neredeyse düşüp paramparça olacaktı. Burası benim kullandığım su bardakları, kahve fincanlarım. Ondan sonra kahve fincanımın yanına koyduğum suluklarım arkadaşlar. O bardaklarım var. Yani misafire özel kullandıklarım ayrı bölümde. Bayağı da bulaşık çıkmışım işte. Bulaşık demeyelim de sunum tabakları. Herhalde benim blender'ın başlığı gelmeyecek arkadaşlar. Az önce biraz biraz önce saldım çocuğu, daha gelmemiş. Herhalde bayağı bir bekleyecek gibime geliyor. Parçasını bulamamışlar herhalde. Neyse hayırlısı olsun. Akşama kadar gözünüz neye tutuyor arkadaşlar? Çaya mı, kahveye mi? Kesinlikle acıkanımız, susayanımız fazla yoktur. Ama kahveye, çaya göz atılıp düşen çoktur. Bir de suya.
Evet, topladım arkadaşlar mutfağımı. <laughs> Bayağı da dolmuş yani makinenin içi. Hırt dolmuş. Bir de biraz önce şey aldım geldim arkadaşlar. Şekerpareyle kalbura bastıymış. Bim'de görünce canım istedi arkadaşlar da. Evde yapsan da aynı masraf, alsan yapsan da aynı masraf arkadaşlar. on iki milyon lira şu, on iki milyon lira da şu. İkisi yirmi, on iki, on iki diye yirmi dört lira tutuyor herhalde. yirmi dört lira. Bunu da artık bir denk geldiğinde yaparım. Yerim arkadaşlar. Bir misafirliğim acil aniden gelebilirdi mi hazır oluyor biliyor musunuz? Ondan yengem dünya bir yeşillik getirmiş arkadaşlar. Marul, soğan, en çok sevdiğim yeşillik. Yeşilliğin içinde soğan benim arkadaşlar. Tertemiz de yumuş, yıkamış vallahi koymuş getirmiş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi marul, soğan. Dün bir de Fadime yenge verdi arkadaşlar komşum. Ota gitmiş birkaç kişiyle. Yeşilliğimiz var. Bunu da kaldırayım dolaba arkadaşlar. Bir canım istediğinde yerim artık. Gerçi ben yeşilliği pek seven birisi değilim arkadaşlar. Sadece yeşil soğan çok severim ben.
Hı. Saatte yedi, on beş dakika kadar anca var. Yemeğimizi hazırlarken canlar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz gibi yemeğimizi hazırladım. Yeşilliğimizi, şunumuzu, şunumuzu, her şeyimizi koydum. Ezanımıza da ya beş dakika ya da on dakika var. Sizlerle şöyle dışarıda biraz sohbet edelim. Ondan sonra da ezanımızı dinleteyim size. Orucumuzu açalım. Burası benim mahallem arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ışıklar neyim yandı. Ezanımıza da çok az kaldı. Birazdan okunur. Aziz Allah, şefaat ya Resulullah. Rabbim sen tutulan oruçları kabul eyle inşallah. Kurban olduğum Cenab-ı Mevlam. Evet arkadaşlar, ben içeri giriyorum. Biraz sonra görüşürüz çayda.